Evet. Başla oğlum. Çek, çek. Yan ama yan. Bana bak. Her zaman bana bak. Evet. Harika be. Koy. Evet, evet, evet. Güzel. Devam et oğlum. Uzan. Aferin Fatih. Mücadele, mücadele. Hiç bırakma. Evet, çek. Bravo Ahmet. Çek oğlum, çek. Evet. Güzel. Evet, çek. Çek, çek, çek. Aferin. Evet. Son, sona gidiyoruz. Hadi Ahmet'im, hadi Ahmet'im. Evet, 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 evet. Hop. Güzel. Dinlen.